Sağlı sollumuz geldiği zaman bunlara karşılık vereceğiz. Geldi. Patlatın lan. Dar bir alanda arkadaşlar bombalar sürekli sektiği için her yer patlayacaktır. Her yer patlıyor, görüyorsunuz. Muhteşem. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yepyeni bir Fortnite videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni kahraman deniyoruz. Kaan.
Galiba.
Bu karaktere mutlu yıllar pasifiyle giriyorum. Becerilerin bekleme süresi azalsın diye.
Aynen aynen. Ha, çok iyi.
Sağlı sollusu nasıl?
Çok iyi. Ama bu ne, bir dakika. bir, iki, üç, dört.
Sürekli gülle, sürekli gülle atıyor.
Aa,
Efsane. Bir deneyelim bakalım. Çok güçlü abi. Normal değil, çok güçlü.
çok iyi bu arada. Sesi falan çok iyi.
Ve şuraya bile sekti yani hasarlar. Gülle hasarı buraya bile sekti. Evet, bir de şurada deneyelim bakalım.
Çok bir de şey bu arada bu. Şey var ya. Nedir bunun adı? Bak takarsın yani ana karakter olarak.
Bakalım Smasher'a ne kadar vuracak?
Şurada bir tane şey var ya. Şuna deneyeyim bence.
Smasher'ı zor kestik. Arkadaşlar karakterin olayı tamamıyla e, gülle çıkartması. beşinci mermide gülle çıkartıyor. Bakın üç, dört, beş. beşinci mermide gülle çıkartıyor. Ve gülleler patlayarak dağılıyor arkadaşlar. Bu e, Blake'in zulasındaki e, korsan karakterin zulasında, yani aşağı kutu düşüyor. Onu açtığınızda da bu güllelerden çıkabiliyor. Ama bu tabancanın içinden çıkıyor bu gülleler. O yüzden bayağı güzel, bayağı O P olmuş. Evet, şimdi on saniye kendimizi burada koruyacağız. Sağlı sollumuz geldiği zaman bunlara karşılık vereceğiz. Geldi. Patlatın lan. Dar bir alanda arkadaşlar bombalar sürekli sektiği için her yer patlayacaktır. Her yer patlıyor, görüyorsunuz. Muhteşem. Dar bir alandaysanız eğer bu karakteri kesinlikle kullanın. Savaşacağınız yer dar bir yerse, mesela fırtına kalkanı yaparken böyle tünelde savaşıyorsanız bu karakteri kullanabilirsiniz. Bu karakter çok işinizi görür. Dar yerlerde bu karakteri kullanabilirsiniz. Ama açık alanda bu karakteri kullanmanızı önermiyorum. Çünkü bombalar çok sekiyor. Aman yarabbim. Ciddi olamazsın. Küçük zombi. Gel. Al, öldün.
Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Öyle elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Di- direkt Hero çıkar çıkmaz gecenin üçünde aldım ve bu videoyu da gecenin üçünde çekiyorum arkadaşlar. Ee, kahramanda savaş narası var. Ee, sağlı sollunun bekleme süresi yani attığınız mermiye göre değil. Diyelim açtıktan sonra hiç mermi sıkmasanız bile e, bitebilir. O yüzden olabildiğince hızlı sıkmaya çalışın eğer kahramanla oynuyorsanız. Ve etrafı temizlemede bakalım ne kadar iyi. Etrafı temizlemede de çok iyi arkadaşlar. Tek atıyor. Her şeye tek atıyor. Her şeye tek atıyor. Etraf temizlemede de çok iyi. Hala hala bombalar patlıyor. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İçerik üreticisi olarak beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Fortnite videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.